Evet, çok kısaca araya çıkmadan önce e, piyasalarla ilgili bir değerlendirme almak üzere X T B menkul değerlere dönüyoruz. Araştırma uzmanı Kutay Gözgör karşımızda. Merhabalar Kutay Bey.
Merhabalar İnci Hanım.
E, şimdi haftanın son işlem günündeyiz ve küresel piyasalarda Noel tatili devam ediyor.
Evet.
Avrupa bugün kapalı ama Amerikan piyasaları açılacak. Asya'da çok sayıda borsa kapalıydı. E, tabii Noel tatilinin içeride hacimler etkisini dün çok net bir şekilde gördük ama kurda bir aşağı yönlü gitme arzusu, e, borsada bir yükselme arzusu da görüyoruz. E, bist seksen beş bini aşarken dolar T L'de iki otuz ikinin altına doğru hareketlendi. Ne beklersiniz günün geri kalan kısmında e, Noel tatili devam ederken?
Evet, dediğiniz gibi Noel tatili devam ediyor. Bugün de Avrupa kıtası kapalı olacak, herhangi bir işlem yapılmıyor. Ve bu yüzden yine işlem hacminin biraz daha düşük kaldığını ve hatta bir sonraki haftada bile çok da yükselmeyeceğini bekliyoruz. Çünkü bu sefer de bir sonraki haftada e, yılbaşı tatilinden dolayı işlem hacminin düştüğünü görebiliriz. Yani asıl piyasanın hareketlendiği hafta beş Ocak olarak belki takip edilebilir. Dolar Türk Lirası paritesine bakarsak aslında sadece bu hafta değil, geçen haftadan beri F E D toplantısı sonrasından beri aslında bir yatay bir banda girdiğini, volatilitenin çok azaldığını görüyoruz ve çok dar bir aralıkta hareket ediyor. Bunun yine önümüzdeki haftada bu dar bir harekette devam etmesini bekleyebiliriz. Ancak teknik manada baktığımızda bu dar harekete rağmen şu anlık iki otuz seksen seviyesinin çok da aşağısına geldiğini görmüyoruz. Çünkü hemen oraya doğru yaklaştıkça bir alımların geldiğini de görüyoruz ki yukarıda da iki otuz iki seksen seviyesini de aşmak isteyen bir görüntüsü yok. Yani şu an dolar Türk lirası bir karar aşamasında. Bu iki otuz seksen seviyesi aslında biraz daha önemli çünkü biraz gerilerden gelen bir destek. Daha öncesinde üç Ekim gününde yine dolar Türk lirası bir zirve gerçekleştirmişti. Hatta biz de o sıralar Kurban Bayramı tatiline çıkmıştık. Piyasalar kapalıydı ve F E D yine Amerika tarafından tarım dışı istihdam verisi açılmış ve iki otuz seksen seviyesini test etmiş, ardından geri çekilmişti. Şimdi o eski direncimiz bir rol değişimi olmuş gibi gözüküyor ve destek bir destek rolüne bürünmüş gibi ve iki otuz seksen seviyesinin altında bir kapanış göremezsek tekrardan dolar Türk lirası paritesinin yönünü yukarıya çevirme ihtimali var. Tabii dediğimiz gibi işlem hacimleri düşük olduğu için bu biraz analiz yapmayı da zorlaştırıyor. Euro dolar tarafına bakarsak özellikle bu düşük işlem hacmine rağmen en çok etkilenen pariteler arasında yer alıyor. Bir tepki geldi, bir yirmi bir altmışlar seviyesinin gerilemesinin ardından tekrar bir yirmi iki üzerine çıktı. Fakat şu an kalıcı olduğunu oralarda göremiyoruz. Dün de belirttiğimiz gibi bu tür yükselişler Euro dolar paritesi için hala da satış fırsatı olarak değerlendirilecek gibi gözüküyor. bir yirmi bir altmış ise şimdilik önemli bir destek, kısa vadede aşılacağını da düşünmüyoruz. Daha çok bir yirmi bir altmış, bir yirmi iki kırk aralığında bir seyir görebiliriz Euro dolar paritesi için.
Kutay Bey'e çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için. Bu notlarla kısa bir aramız var. Aradan sonra yayınımız on birde ekonomi programıyla.